Tavuk dolma yapmak için malzemelerimiz: bir bütün tavuğa ihtiyacımız var. Bir bardak baldo pirinç. Ben bunu öncesinde ısladım. Bir saat kadar ısladım. Bir fincan sıvı yağ ihtiyacımız var. Yarım limon ve tuza ihtiyacımız var. Bu tavuğumuzu ovmak için. Zeliş İran'a özel bir bitkidir. Ben kullanıyorum ama siz kullanmayabilirsiniz de. Çok güzel bir lezzet katıyor. 50 gram dolmalık fıstık, 50 gram kuş üzümü, bir kaseye yakın ince kıyılmış maydanoz, 50 gram tereyağı, bir tatlı kaşığı salça ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve sizin damak zevkinize göre tuz. Pilincimi aldım. Ocakta tütsüledim. Limonlu tuzla her tarafını ovuyorum. Gerçekten çok güzel lezzet verir. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi büyükçe bir tencereye sıvı yağımdan bir miktar, yarım fincanını ilave ediyorum. Tereyağımın da 40 gramı tavuğu kızartmak için, gerisi iç pilav için. Yağımız eridi. Şimdi ben tavuğumuzu her tarafını kızartmak üzere tencereme alıyorum. Tencerede güzelce nar gibi kızartacağım. Sonrasında üzerine kaynar su ilave edeceğim. Ortalama bir 750 gram kadar. Tuzunu da ilave edeceğim. Ortalama bir 10 dakika kadar pişireceğim. Çok fazla pişirmeyeceğim çünkü içini dolduracağımız için tavuğumuzun biraz canlı olması lazım. Şimdi güzelce kavuruyorum tavuğumu. Her tarafını tavuğumun kızarttım. Güzelce kızardıktan sonra suyumu kaynattım iyice. Bir 750 gram kadar. Onu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığından biraz fazla koydum. Siz ne kadar isterseniz. Tavuğu biraz kaynatacağım. Bir 10 dakika kadar. İsterseniz bu tavuğun suyuna sebze de atabilirsiniz. Daha besleyici olur. Şimdi tekrar ocağıma alıyorum. Tavuğum 10 dakika haşlandı. Soğumak üzere kenara aldım. Suyunu tavuğun içinde kullanacağım. Şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Önce sıvı yağımı ve tereyağımın kalanını ekleyip dolmalık fıstığımı kavurmaya başlıyorum. Tenceremi kızdırdım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Sonrasında tereyağımın kalanını ilave ediyorum. Dolmalık fıstığımı ilave ettim. Kuş üzümünü de ilave ettim. Akabinde zeliş, İran'a özel bir bitkidir bu. Özellikle bu dolmada çok yakışıyor. Pirinçlerimi de ilave ediyorum. Tavuğumu biraz pişirdiğim için iç pilavımı çok az bir şekilde tavuğun suyuyla pişireceğim ki tavuk dolmamın pişme süresi biraz daha azalacak. Ortalama bir 35 dakika kadar fırında kalacak. Tuzumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tarçınımı da ilave ettikten sonra haşladığım tavuğun suyunu ilave ediyorum. Kısık ateşe alıp ortalama bir 10 dakika kadar suyunu iyice çekene kadar bekletiyorum.
Pilavımız oldu. Ocaktan alıyorum. En son maydanozumuzu ilave ediyorum. Bir karıştırıp tavuğu doldurmaya başlıyorum. Isıya dayanıklı ip ve hijyen edilmiş iğne ile dikmeye başlıyorum. Ben cezvede 5 dakika kadar suda kaynattım iğnemi. Şimdi tavuğumu dikiyorum. Tavuğu doldurdum, diktim ve bacaklarını bağladım. Sıvı yağla salçamı eritiyorum ve tavuğumun üzerine sürüyorum. Her tarafına gelebilecek bir şekilde. Şimdi 180 derecede önceden ısıttığım fırına ortalama bir 35 dakika kadar pişmek üzere tavuğumu fırına veriyorum. Tavuğumuz oldu. Fırından alıyorum. Bu arada ben fırındayken bunu arada alıp alıp yağını tavuğun üzerine ilave ettim. Bu şekilde yaparak tavuğumuzun kuru olmasını engelleyebiliriz. Tavuklu pilavımız hazır. Afiyet olsun.